Sinan, ben o hatayı yaptığımda gençtim. Canını çok yaktığımı yıllar sonra anladım. Ama bu yaşında bana aynı şeyi yaşatmaya çalışmanı anlayamıyorum.
Umurumda değilsin. Bak Pelin, kalbini kırarım. Yapma.
Kırdım bile. Sadece aynalara değil. Biraz da içine bak Sinan. Bana olan öfken seni çok kötü bir adam yapıyor. Kötü olma. Kötü olma Sinan.
Tatlı İntikam yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.